Merhabalar. Elektromanyetik uyumluluk testleri uygularken belli başlı laboratuvar altyapısına sahip olmanız gerekir. EMC test ekipmanları ve test sistemleri uygun yazılımlarla, uygun test ortamlarında uygulanarak ürün standardında belirtilen test düzeneklerine göre testler gerçekleştirilir. EMC testlerini tarafsız şekilde yapan laboratuvarlar olduğu gibi ürün geliştirenler, ürün üretenler de bu testleri kendi bünyelerinde yapabilirler. Biz de TESTUPS olarak EMC testleriyle ilgili test sistemlerinin, test ekipmanlarının tedariğini, test odalarının kurulumlarını yapıyoruz. Gerekmesi durumunda EMC testleriyle ilgili eğitimler de veriyoruz. Bizlere web sitemizden ulaşarak fiyat teklifi alabilirsiniz. Görüşmek üzere.